Anlatınca şey, çok anlarsın yani. Şey, Hadi başlayalım. çok açık ama tamam mı? Kabul edin yani. <laughs> tiyatroya geldiyseniz kabul edin. <laughs> şimdi başladın mı? Başladım. Tamam. Şimdi benim bizim aile için şey çok önemlidir. Hani sevgilin varsa bunu söylemeyeceksin. <laughs> tamam mı? Çok ayıptır yani bizde. Evet. Bir gün annem geldi şimdi benim ağzımdan laf almak için bana böyle yaptı. Kızım <laughs> bak. <laughs> ben sosyal bir kalbim. <laughs> <laughs> bir şeyin en azı bir cazcasın bana diyeceksin. Ayşe'ye Fatma'ya demize sonra. Çünkü niye? Ayşe seni Fatma'ya der. Ama ben demem. En fazla babana derim Oley. <laughs> <laughs> Sevgilin var mı yavrum? <laughs> dedim ki. Anne dedim var. Nasıl var abi aldın aslında. <laughs> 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 Sen bize bir <bilmiyor> niye <laughs> O günü geçti yine ben anneme tabi söylemedik sevgilim olduğunu daha sonra. Çünkü biliyorum başıma gelenleri. Bir gün annem eve geldi ama çok sinirli. Yolda iki tane sevgili görmüş. Ee, sevgililer ellerini birbirinin ceplerine koymuşlar. Yani arka ceplerinde birbirinin ellerini koya koya gidiyorlar. Annem de kızı ben zannetmiş. Geldi eve bana böyle yaptı. Kızım. Bugün ne oldu biliyor musun? Dedim ne oldu? Beynim ve kan sıçradı yavrum. Yolda yürüyorum. Yürü. İki tane sevgili. Biri komuş elini ötekinin öteki komuş elini öteki. Ne dedim. Kızı arkadan zannettim sen. Yan tarafa var bir polis. Dedim abi ver jopini bana. <laughs> ben o jopi gereken yere yerleştiresin <laughs> Polis de şaşırdı bak eyvah ne oldu ya. Hep çıldırdı. Çıktım kızın arkasına tuttum konuları. Dedim hanımefendi sen bir bakar mısın? <laughs> Kızı salladı. Kız şaşırdı bak de, Dedim başkasının kızısın bak yoluna. <laughs> Polis bak eyvah ben bakayım kıza çocuk bak de, Çizim bak sevdiğin olur. İstersin dokunmak çizsin, gelsin olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Ama elle dokun yavrum. jot ne dur Bunlara dokunmaz yavrum bak. Ha buralara dokunulmaz. El tutuş bir kere tut bırak. <laughs> Hevesini al ama fazlası zarar durur. Bak dışarıda başına bir şey olur. Eve olma. <laughs> Aç canını deniz Ayşe. Bunlar bize uygun değil kızım. Ben kocamı katil edemem. <laughs> Her şeyin yeri ver yavrum. Ellenceson, evlencesun. <laughs> <laughs> Evlendin mi el alır <laughs> seni. Başka türlü yok. Konu kapandı. <laughs>